Gel gel bitki severim. Evet, bu güzelliğimi böyle yeşim para çiçeği, filazı da deniyor buna. Bunu bir dönem bonsai şeklini vermeye çalışmıştım. Videolarımda da var kendisi. Çok güzeli. Şöyle bir şekilde kalbe çevirmeye çalıştım ama kalp yapamadım. Şunu böyle bağlamıştım ama şimdi bunu keseceğim. Şöyle daha iyi bir şekil vermeyi düşünüyorum en azından. Bakalım olacak mı? Şimdi şunu açsam. Evet, şöyle bayağı uzadı ya. Evet evet, bayağı uzadı. Bak şu kısımlar falan döndere <laughs> döndere yapmışım ama evet. Yok, bunu başka bir şekle çevireyim değil mi? Böyle karman çorman bir şey oldu. Hadi gel yapalım. Keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu nasıl edeyim? Şöyle mi keseyim şuradan? Ha? Vallahi şöyle bir keseyim diyorum. Ha? Şöyle şu kadar bir kesim yeterli bence. Ha? İyi mi? Vallahi kesiyoruz ha. Bak kesiyorum. Hadi kestim. Maşallah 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 maşallah. Evet, bu buradan böyle oldu. Şöyle duruyor. <laughs> Tamam. Tamam, oldu oldu. Evet, bir de şuradan mı keseyim, şuradan mı? Ha, şöyle kısa olsun. Evet, kesiyorum bak. Kestim. Bunu da kesiyorum. Kestim. Şurayı da sonra bakar incelerim ben. Daha da düzgün hale getiririm. Evet. Şu şöyle bak, şu şekilde bayağı da bir uzadı. Evet, bunu daha nasıl keseyim? Ha, şöyle. Bu bu kadar uzasın. Evet, bunları da <laughs> hepsini şöyle güzel yerleştireceğim. Onların da videosunu yaparım. Evet. Şimdi şunu bükmüşüz böyle.
Şu parçayı. Şunu bu kadar. Ne diyorsun? İyi gibi. Tamam, kestim. Evet, şu bölümü de biraz kısaltayım. Gördün mü? <laughs> Gösterdim değil mi? <laughs> Bir heyecan. Evet. Şöyle. Hı? Bonsai de sevenler bu durumlardan anlıyorsunuzdur. Bilgilendirin. Hadi. Oldu olmadı deyin. Evet. Bunu da kestim. Şunu da kestim. Ya iyi oldu ya. Ha? <laughs> İyi oldu. Bak bunlar da hepsi bonsai olacaklar. Nasıl oldu? İyi duruyor değil mi? Ha? Bak, bak, bak. Şöyle. Hı? Hı? İyi duruyor ya. Evet, evet. Yaptık. Başardık bence. Çok iyi. Hadi gel güçlendirelim de biraz da şunlarla. Şunu da atalım. Sonra bize bir de ip lazım. Sonra bunu bir güzel güçlendirelim. Doktor Çiçeğim usulüyle. <laughs> Geliyorum. Tata. Ay, pardon, bu değildi. İşte bu. Tata. Doktor Çiçeğim usulünce bonsaimizi yapıyoruz. Evet. Şu an onu bir güzel <laughs> alçıya almış gibi oldum. Böyle dik bir şekilde dursun. Beğendin değil mi? Evet. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmuyorsun. Doktor Çiçeğim'de kal, sevgiyle kal. Bonsai yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.